Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Bugün yanında Ceylin var.
Selam arkadaşlar. Bir de Elif var.
Şöyle. Evet. Ben şöyle yapayım.
Elif, ben ve Beray oynuyoruz. Başka kişiler de var yanımızda bu arada arkadaşlar. Şimdi oyunu başlatıyorum. Başlattım.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika. Bir daha gelsin öyle başlatalım.
Evet. Şöyle Ceylin neredesin?
Neyse 9 kişi başlattım. Beray ben buradayım. Siyah rengim ben bu arada. Elif sen ne renksin? Elif de mor renk.
Ben de pembeyim.
Aynen hadi başladı. Bakalım katil kim?
Şöyle. Bakalım. Şöyle. Ay geçemedim. Şöyle şuradan görevleri yapıyorum. Bu görev nasıl yapılıyor ki? Şöyle şu görevleri de yapalım.
Beray burada.
Şöyle birazcık gezelim.
Evet arkadaşlar şimdi biri ölmüş. İki kişi ölmüş. Elif de ölmüş.
Acaba kim? Şöyle bakalım mesajlara. Ben şöyle geçeyim.
Aynen ya. Skip atalım.
Yani şu an daha yeni başladık. Evet şöyle.
Herkes yorumlara da yazmış Biden ve Trump. Herkes Biden demiş.
Bakalım.
Aynen skip attım ben de. Herkes atmış.
Of, bir kişi. Daha bir kişi oy vermiyor. Ha tamam, o da vermiş.
Aynen son 2 saniye.
Şimdi bakalım. Katil çıkmadı. Ben kamera odasına gideceğim. Aa gördüm arkadaşlar, katili gördüm. Kameranın önünde öldürdü.
Ben butona basayım gidip hemen. Koşa koşa gideyim. Şöyle basalım.
Arkadaşlar Beray birini gördüm demiş. Kim, hangi renk Beray?
Mavi.
Mavi ise blue yaz buraya. Ben yazdım.
Ben de yazdım. Hemen vereyim. İnşallah katil gider. Çünkü hemen önümde kırmızıyı öldürdü.
Zaten
Aa, mavi de sanırım kamerada sonradan bizi mi gördü acaba? Bana oy vermiş. Ya da ben yazdım diye.
Evet arkadaşlar, bulduk. Zaten ikimiz kalmıştık. Bu video da burada bitti arkadaşlar.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.